Toprağın için, bayrağın için, geleceğin için, umudun ve hayallerin için.
Çok güzel bir organizasyon oluyor. Ben de sosyal medya hesaplarından takipteydim. Bugün de festivalin son günü. Umarım çok güzel bir şekilde sonlanır.
Vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı yurdun? Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Ömrümü boş yere çalan. Eller yükseklerden uçtu, başa geldi olmaz işler yokluğunda.
Samsak Döveci'den önce bu kadar çocuk dinleyenim yoktu. Herhalde yani.
Biraz daha götür.
Tabii ki bu organizasyonların yapılmasında 2 yıllık süre zarfında çok yoruldunuz. Dinlenmeye, stres atmaya ihtiyacınız vardı. Bu organizasyonu tertipleyen değerli kaymakamımıza, değerli belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonları Türkiye'nin ve dünyanın dört bir tarafına taşıyan değerli medya ekiplerimize sonsuz teşekkürler ederek ben onların almış oldukları kalemleri, çekmiş oldukları resimleri, çekmiş oldukları videoları her yerde yayınlayarak nazik anlatımlarıyla gerçekten de çok da güzelleştirdiklerini ve Türkiye'nin ve dünyanın Çameli'de gözünün olmasını sağlayan değerli arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum izninizle. İHA sevgili Semih Can Yılmaz teşekkürler. Çameli Medya Grubu Sezgin Özdemir kardeşim sen ve ekibine teşekkürler.